Öncelikle herkese merhabalar. Bugün de yine sizinle coğrafya soruları üzerinden konumuzu anlatmış olacağız. Slaytımızı başlatalım, sorularımızı çözelim. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Yukarıdaki şekilde K, L, M, N, O merkezlerinin dünya üzerindeki konumları gösterilmiş. Bu konumlarda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır diye soruyor. İlk özelliğe bakalım. K, L, M, N merkezlerinin gölge boyları yılda iki kez sıfır olur. K noktasına baktığınızda ekvator üzerinde 21 Mart'ta ve 23 Eylül tarihinde 90 derecelik açıyla gelir. Gölge boyu sıfır olur. 2 tarih doğrudur. L noktasına baktığınızda yengeç dönencesidir. Yengeç dönencesinde 21 Haziran'da güneş ışınları dik açıyla gelir ve gölgesi sadece bu tarihte sıfır olur. M noktasına baktığınızda Oğlak dönencesi üzerindedir. Oğlak dönencesi ise 21 Aralık tarihinde gölge boyunun sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple soruya baktığınızda yılda iki kez sıfır olur diyor. Sadece yılda iki kez sıfır olan K noktasıdır. L noktası ile M noktasında bu özelliği göremeyiz. Bu sebeple sorumuzun yanlış olarak söylediğimizde cevabı Adana olduğunu ifade ettik. Bir diğer soruyla devam edelim. Dünyanın güneşin karşısındaki konumu verilmiş. Dünya şekildeki konumdayken yeryüzünde meydana gelen durumlardan biri değildir diye soruyor. Bu ekinoks tarihlerinde meydana geliyordu. Dünyanın her yerinde 12 saat gündüz, 12 saat gece karşımıza çıkıyordu. Biz de bakalım aşağıdaki özelliklerde neleri göreceğiz. Aynı boylam üzerindeki her noktada güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Aynı boylam üzerindeki noktalarda ekinoks tarihinde şöyle iki nokta yazdım. Ekinoks tarihlerinde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Çünkü aynı boylam üzerindeler. Bu özelliği söyleyebiliriz. Sadece ekinoks tarihlerinde, yani 21 Mart 23 Eylül tarihinde bu özellik karşımıza çıkıyor. Paralel derecesi aynı olan noktalarda cisimlerin gölge boyu aynıdır. Çünkü güneş ışınları 90 derecelik açıyla ekvatora geliyor. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralıyor. Aynı enlemde olan bir yer ya da aynı paralel dairesine derecesine sahip olan bir yer güneş ışınlarını aynı açıyla alacaktır. Bu bilginin de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Kuzey yarımküredeki cisimlerin gölge yönü kuzeye, güney yarımküredeki cisimlerin gölge yönü ise güneye düşer. Bu da doğru bir bilgi.
Son Denizli ve Edirne'miz kaldı. Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden teğet geçer. Lütfen dikkat edin. Şuradaki var olan bizim 66 derece 33 dakikalık enlemimiz Güney Kutup Dairesi'nin enlem derecesidir. 66-33 yukarıda ise Kuzey Kutup Dairesi'nin enlem derecesidir. Ancak benim aydınlanma çizgim nereden geçmiş? Kutup noktalarından geçmiş. Kutup noktalarını da 90 olarak ne yaptım? Göstermiş oldum. Kutup dairelerinden teğet geçerse bizim solstist durumlarımız, yani yazımız ya da kışımız meydana gelecek. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçerse ekinokslar şekilde görüldüğü gibi yaşanmalıdır diyeceğiz. Bu sebeple cevabımızın Denizli olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki özelliğe gelelim. Üçüncü soru, yukarıdaki harita üzerinde gösterilen noktaların hangisinde gece gündüz süresi yıl boyunca birbirine en yakındır? Biz daha önce de söylemiştik. Ekvator üzerinde 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanıyordu yıl boyunca. Bu hiç değişmiyor. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe 6 ay gündüz, 6 ay gece kavramını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yine ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe iki yerde kutbumuz var. Çünkü hem güney kutup hem kuzey kutup 6 ay gece 6 ay gündüz kavramını görüyoruz. Gece gündüz süresi yıl boyunca birbirine en yakınsa en yakın olan yer ekvatora yakın olan yer olmalıdır. 3 numarayı söyleyebiliriz. Temizledim. Devam ediyorum. Aşağıdaki haritaya göre aynı tarihte Türkiye ile zıt mevsimi yaşayan noktalar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Sorumuza baktığınızda öncelikle güney yarımküreyi ve kuzey yarımküreyi oluşturmamız lazım. Ekvator dünyayı iki eşit parçaya böldü. Kuzeyde kalan yer kuzey yarımküre, güneyinde kalan yer güney yarımküre olarak nitelendiriliyor. Bu dünya haritası üzerinde de ne yapalım? Şu şekilde şuradaki var olan Afrika'daki çıkıntı, özür dilerim, Amerika'daki var olan Güney Amerika'daki çıkıntı ile Afrika'daki var olan şu çıkıntı bizim için önemlidir. Şuradaki çizgi ile ekvator çizgisini ne yapalım? Çizmiş olalım. Ekvator çizgisini çizdikten sonrasında artık hangisi kuzey yarımkürede, hangisi güney yarımkürede karar vermek çok daha kolay. Kuzey yarımkürede yukarısı, güney yarımküre aşağısıydı. Türkiye ile zıt mevsimi yaşayacak olan güney yarımkürede olandır. 2 numara ile 5 numarayı söyleyebiliriz. 2 numara, 5 numara Adana şıkkında karşımıza çıkmış oldu.
Diğer soruyla devam ediyoruz. Uzun bir madde var yukarıda. Dünyanın güneş çevresindeki dönüşü ve eksen eğikliği ile birlikte ortaya çıkan en önemli sonuçtur. Yukarıdaki bilgiyi okuyabilirsiniz. Direkt soruyla çözüme ulaşabilirsiniz. Biz direkt soruyla çözüme ulaşmış olalım. Diyor ki bana eksen eğikliğinin sonucu. Onu soruyor. Şurada da eksen eğikliğini size tekrar hatırlattım. Dünya yörünge düzleminde dümdüz bir biçimde ilerlemiyordu. Hafif eğikliği vardı. Bu eğikliğe de biz ne dedik? 23 derece 27 dakika dünyanın eğikliği vardır. Eksen eğikliğinin sonuçlarına bakacağız hemen. Gece gündüzün oluşması dünyanın şekliyle alakalı. Mevsimlerin oluşması eksen eğikliği ile alakalı doğru bir özelliktir. Bunu almalıyız. Meltem rüzgarlarının oluşması dünyanın günlük hareketiyle alakalı. 90 derece paralelliğinin nokta halinde olması dünyanın şekliyle alakalı. Yerel saatlerin oluşması dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi sonucunda yani günlük hareketiyle alakalıdır diyebiliriz. Mevsimler deyince aklımıza eksen eğikliği ya da yıllık hareket gelmelidir diyeceğiz. Bir sonraki özelliğe geçelim. 7. soruya baktığınızda hangi tarihlerde aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçer? Kutup noktalarından teğet geçiyorsa mutlaka aydınlanma çizgimiz yerine bakmalıyız aydınlanma çizgimizin. Kutup noktalarından teğet geçmiş, kutup noktalarından teğet geçmiş. Daha öncesinde de konuşmuştuk. Ekinoks tarihleri, yani dünyadaki bahar başlangıçları bizim için ekinoks tarihleridir. Ekinokslarda aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçer. Bizim sonbahar ve ilkbahar aylarını bulmamız lazım. Baştan bakalım. 21 Haziran yaz mevsimimiz. 21 Haziran yaz mevsimimiz. Eylül evet sonbahar ama Haziran yaz mevsimimiz. Eylül sonbahar, bahar var. Mart ilkbahar, bahar var. O zaman ne diyeceğiz? Denizli özelliğini söyleyebiliriz. Alttakine de bakalım. Aralık kış ayımız var. Bunu da ne yaptık? Elemiş olduk. Cevabımızın Denizli olduğunu söyleyebiliriz. Diğer sorumuzla devam edelim. Belirtilen tarihlerden hangileri ülkemizde yaz ve kış mevsimlerinin başlangıç tarihleridir? Yaz ve kış mevsimleri dediğimizde solstis kavramını hep söylüyoruz. Burada da solstisleri bulmamız gerekiyor. Yaz ve kış dediğimizde ülkemizde ne yapıyor? 21 Haziran tarihinde ve 21 Aralık tarihinde yaz ve kış kavramlarının yaşandığı tarihlerin başlangıçları diyebiliriz. 21 Haziran'da yaz mevsiminin başlangıcı, 21 Aralık'ta ise kış mevsiminin başlangıcıdır. Yani cevabımız 2-4'tür Ceyhan. Bir sonraki soruyla devam edelim.
Mevsimlere göre yön değiştiren devirli rüzgarlar aşağıdaki hangi iklim tipinin ortaya çıkmasında etkili olmuştur? Biz bu özelliği iklim konusunda aslında değineceğiz ama iklim konusuna geçmeden mutlaka burada bu özelliği vermemiz gerekiyor size. Biliyorsunuz karaların ve denizlerin farklı ısınma özelliklerine bağlı olarak basınç merkezleri oluşuyor. Basınç merkezlerinin sonrasında da bir rüzgarlarımız meydana gelecek. Bu meydana gelen rüzgarlara biz devirli rüzgarlar ya da muson rüzgarları diyoruz. Yaz ve kış mevsimlerinde meydana geliyor. Bu meydana gelen rüzgarlarımız burada bir iklim meydana getirdi. Muson Asyası olarak burayı bilmemiz gerekiyor. Dünya haritasında bunun yerini daha kolay söyleyebilmeniz için şöyle bir üçgen kavramı aklınızda kalabilir. Üçgen gördüğümüz yer bizim için Hindistan'dır. Hindistan'dan böyle yakına doğru ilerlediğinizde Muson Asyası'nı çizmiş olursunuz. Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Vietnam, Tayland bu ülkeler hepsi Muson Asyası ülkeleridir. Çayı ve pirinci bol olarak yetiştirir yaz musonu sebebiyle. Yaz musonu yağış getirir çünkü. Cevabımız muson iklimidir diyeceğiz. Bakın konular aslında sadece dünyanın şekli ve hareketleriyle ilgili değil, bir sonraki ya da bir önceki konuyu da kapsayacak şekildedir. Bunlara da lütfen dikkat edin. Zaten coğrafyada tek bir özelliği içeren soru bulmak çok zor. Her soru birbirleriyle mutlaka bağlantılı oluyor. Son sorumuza baktık. Denizlerin tuzluluk oranının çok olandan az olana doğru sıralamamızı istiyor. Öncelikle şunu unutmayın. Ekvator üzerinde güneş ışığından geliş açısı fazla olduğu için, büyük açıyla geldiği için sıcaklık fazla. Sıcaklık fazlaysa buharlaşma nedir? Buharlaşma da fazladır. O zaman sıcaklık fazla, buharlaşma fazla, tuzluluk ne olacak? Artacaktır. Çünkü tuzlulukla birlikte bizim suyumuz azalacak ama tuz miktarımız sabit kalacak. Bu sebeple ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe tuzluluğumuz ne olur? Azalır. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe tuzluluğumuz azalır diyebiliriz. Sıralama yapacak olursak 3, 2, 1 söylenmelidir. 3, 2, 1 dediğimizde Ceyhan özelliğidir. Bu sebeple son sorumuzun cevabı da Ceyhan. Bugünkü dersimizde bunlardan bahsettik. Bir sonraki dersimizde yine test çözümüne devam edeceğiz. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum.